Arkadaşlar selam. A B D tarafından üretici fiyat endeksi yani Ü F E açıklandı. sıfır bir verisiyle açıklanmasıyla beraberinde sıfır dokuzdan gerileyen ciddi bir şekilde enflasyonun artık baskın kalmadığı alanda. Bu da ne anlama geliyordu? Kaçınılmaz Fed'in faiz indiriminin hızlandıracağı bir yani parasal bollaşma dönemine giriyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar bunun öncesini görerek lütfen ürünlerinize sahip çıkın. Burada yükselen mumun üzerinde kalarak beraberinde yükselişi yakalamak çok önemli. Yükseldikten sonra panik halinde o ürüne gireyim, bu ürüne gireyim demek boğa sezonunda ciddi bir şekilde kayıplarla beraberinde gelir. Bu boğa sezonu verimli geçirmek için arkadaşlar elinizdeki ürünlere sahip çıkın. Akşam yeni bir seri yapıyoruz arkadaşlar. Bu seri nedir? Bu coin kaç x yapar diye tüm ürünleri ya iki ya da bir ürünü net bir şekilde temel analizi, teknik analizi birleştirerek nerelere gidebilir, kaç x yapabilir? Bu seriyi bu akşam başlatacağım arkadaşlar. YouTube'da ve TikTok'ta detaylı bir şekilde canlı yayınlara devam edeceğiz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Piyasa oldukça pozitif hale almışken lütfen tekrar ediyorum. Bunu yirmi bin, otuz beş bin ve altmış bin dolarlarla çok ısrar etmiştim. Ürünlerinize sahip çıkın, özellikle Bitcoin'e diye. sekiz katlık yükselişten sonra artık ağırlığımız Ethereum'da. Ethereum'dan da daha ağırlık verdiğim ürünler var. Bunları da konuşuyor olacağız arkadaşlar. Akşam grafik analizlerle görüşmek dileğiyle esen kalın.